Yani
Yuvarlak masa toplantılarından siz bir sonuç çıkacağını düşünmüyor musunuz?
asla düşünmüyorum. Yani sadece ve sadece bu iktidar değişmesi gerekir diye düşünülen bir maddeyle belli bir sosyolojik tabanın temsilcisi olarak ortaya çıkan siyasi partilerin hepsinin ayrı sosyolojik, çünkü eğer ki farklı siyasi partiyseniz farklı bir sosyolojik tabanın görüş ve düşüncesini paylaşıyorsunuz demektir. Ve siz 6 siyasi partide 6 farklı sosyolojik tabanın dilek ve temennilerini, geleceğe dair hasletlerini, hayallerini düşünüyorsanız masada sadece iktidar değiştirmek düşüncesiyle bir madde varsa bu sonu hüsrandır yani. Bunun bir şey başarmak mümkün değil. Başarmaları da oradan bir şey sonuç çıkması da mümkün değil. Dolayısıyla ben oradan çok başarılı bir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Yani siz diyorsunuz ki 2023'te AK Parti ve daha doğrusu Cumhur İttifakı ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan herhangi bir problem yaşamaz.
Kesinlikle yaşamayacağına inanıyorum ve zaten şöyle bir şey var. 16 seçim yaşadım ben kuruluştan beri. İstanbul seçimlerinin ikincisindeki hariç ben Tuzla'da zaten bir farklılık hiç görmedik. Tuzla halkının nabzını tutuyorum. Türkiye ortalamasının da kısmı bir değerlendirmesidir. Halkımız bu konuda bakışı, ekonomik göstergeler, zorluklar tamam ama dünyanın bir parçası olarak yaşadıklarımız tamam. Sadece bir şey vardır, sosyal ekonomik olarak toplumun alt kısmında olan kısımlara asgari ücretle beraber belki enflasyon oranlarında destek hükümet tarafından veriliyor. Biz de yerel yönetimler, kaymakamlıklar, işte yardım kuruluşları, devletimizin tüm kurumları bu en alt tabakadaki gelir düzeyi açısından söylüyorum. En alt tabakadaki dilimle ilgili çalışmalarda ve yardımlaşmada bunlar arttı ve artırılıyor şu anda. Bunlar da dünyadaki yoksulluklar gibi bir yoksulluk söz konusu değil. Şunu da çok net söyleyeyim. Dünyadaki açlık sınırının altında yaşayan insanlar diye söylendiğinde %2,5'luk dilimde Amerika var, Avrupa var. Türkiye'de Amerika ile Avrupa ile aynı dilim içerisinde. Kimse Türkiye'nin onlardan farklı bir noktada olduğunu iddia edemez. Dünyadaki yayınlanan belge ve bilgilerle konuşuyorum. Evet, ekonomik göstergelerdeki iyileşme zaten 2023'ün pürüzsüz geçeceğini zaten düşünüyorum.
Siz İstanbul'da uzunca bir dönemdir belediye başkanlığı yapıyorsunuz ve geçtiğimiz haftalarda Ekrem İmamoğlu'na not verdiniz. Sosyal medya hesabınızda da yayınladınız bunu.
Evet. Son zamanlarda eleştiriyorum. Bazı şeylerde de not verdim. Aslında kendi kendine not vermesinden cesaretle Sayın Başkanı, ben de not vermek, yani not vermek, ben kimseye not vermem, kimseyi kıyaslamam, klasifiye etmem ama bir televizyon programında kendi kendine not verdiği için o zaman biz de bir not verelim dedik ve böyle bir not verdim. Tuzla'da yapılanları AK Parti döneminde başlamış, devam eden, kendi vaatlerinde zaten sadece üzerinden değerlendirecek olursak Tuzla'da vaat edip de yaptıkları bir şey yok. Ama AK Parti döneminden başlanmış, bitirilmesi gereken projeler üzerinden sayıyorum ve diyorum ki işte siz İDO iskelesinde seferler koyacaktınız. Yok. Bir sadece yan yollar bitirilecek, bitirilmedi. Metro gelince hemen bitireceğiz dediniz, 2029'a kadar attınız. Bizim bir yukarıda Hacettepe projesi vardı. Da ikinci Etabı, üçüncü etabı bitti. 4-5 yarıdan fazlası hala hiçbir şey yok ki bizim zamanımızda bitirecek duruma gelmiş bir şey ki Tuzla Belediyesi olarak bizim dönemimizde biz orada kamulaştırmaya para bile harcadık. Göl projesinin 5'te 1'inin yani %20'sinin %15 bitmişti, %5'ini tamamladılar. Benim ta ilçe başkanı iken açılışını yaptığım yerlerde binayı değiştirip bir açılış yapıyorlar. Baktığımız zaman yan yollar işte Aydıntepe'den geçen Sabiha Gökçen'e birleşen ana yol aynen duruyor. Benim köyüm Çiftliğin Parkı %95 bitmişti. Hala bitirilmedi. Bütün bunlara baktığımızda ben nasıl bir puan vermemi bekliyorsunuz? Yani zorluyorum, bir tek bir yerden de, otopark vardı. Otopark başlanmıştı. O bitirildi. Açılış yapılmadı. Açılış yaparsalar hani en azından 10 üzerinden 0 demiştim. 10 üzerinden 1 vermeye çalışacağım ama o da açılış yapmadılar. Bekliyoruz artık. Ben gerçekten samimi olarak Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan hizmet istiyoruz. Bu vatandaşa başlamış, bitirilecek de konuştuğumuz hizmetlerin bitirilmemesi beni de kendilerini de ve önceden başlamış projelerle İstanbul'un parasının, halkın parasının yatırıldığı projelerin heba olmamasını istiyoruz. Ve bitirilsin istiyoruz. Buna gerçekten Tuzla için çok kıymetli projeler. Mesela uygulamalar yapmışız Orhan ve Akfırat bölgesinde. Uygulamaların bir an önce vatandaşın yatırıma dönüştürmesi, hizmetin geçmesi, inşaat ruhsatı alabilmeleri için uygulama yapmışız. Bir senedir Büyükşehir Encümen'de bekliyor yani. Niye bekletiyorsunuz? Kapıda yalvaralım mı? Gelip diz mi çökelim? Ne bekliyorlar onu da anlamıyorum. Garip bir şey. Ben bu konuda Sayın Başkan'ın haberi varsa çok acı bir şey. Haberi yok da yapılıyorsa bu da üzücü bir durum gerçi. Ama bir ilçenin 7 tane uygulamasını bir senedir encümene gündeme alınmıyorsa bir sorun var demektir.